Evet, bugün bahçemizdeki 11 yaşındaki zeytin ağacından zeytin topladık. Neredeyse yarım kilo çıktı gördüğünüz gibi.
Hı hı. Sonra ne yaptık zeytinlerimizi?
Yıkadık, dinlendirdik.
Hı hı. Hı hı.
Sonra ayıkladık küçük olanları.
Zedelenmiş olanları temizledik.
Evet.
Evet. Şu anda ne yapıyoruz? Kurumaya bekletiyoruz, değil mi?
Kurutuyor.
Üzerinde nem kalmaması gerekiyor. Yarın ne yapacağız?
Yoksa olmuyor.
Hı hı.
Yarın kaya tuzuyla salamura yapacağız.
Yapacağız. Hı hı. Yaklaşık 2-3 ay sonra yaptığımız bu salamuradan elde ettiğimiz zeytinleri kahvaltıda yiyebileceğiz, öyle değil mi?
Evet.
Hı hı. Peki zeytin neden faydalıydı? Zeytini değerli kılan neydi?
Zeytin içindeki yağlar ve polifenol.
Evet, polifenollerden dolayı çok faydalıydı.
Evet.
Polifenoller ne yapıyordu? Nasıl bir fonksiyonu vardı?
Hücrelerimizi yeniliyorlar ve koruyorlar.
Yeniliyorlar, koruyorlar.
Bu sayede insan ömrünü daha uzun yaşatıyor.
Hı hı. Evet, buna bir örnek verebilir miyiz? Bunu nereden biliyoruz?
Fransız profesörler bunu ilk bulmuşlar.
Hı hı. Hı hı.
Fransa'da bildiğiniz gibi çok sağlıksız şeyler, sigara falan içiyorlar.
Hı hı.
Ama bir yer varmış Fransa'da, evet.
Bir bölge var. Hı hı.
Orada insanlar sağlıksız beslense bile uzun yaşadıklarını görmüş Fransız profesörler.
Hı hı.
Sonra bunun sebebini siyah üzümün içindeki polifenoller sayesinde olduğunu keşfetmiş.
Keşfetmişler, öyle değil mi? Benzer polifenoller aynı zamanda zeytinde de
Evet, siyah zeytinde de var. Bunun gibi daha birçok
polifonel ve benzer bazı meyvelerde de var ama yüksek oranda hem zeytinde ve siyah üzümde var.
meyvede, sebzede, zeytin ve siyah üzümde.
Dolayısıyla bunları biz de tüketirsek nasıl ki o bitkileri uzun ömürlü yapıyor, koruyor ise bu polifenoller insanların da sağlığına bu şekilde fayda sağlıyorlar.
Ve zeytin ağaçları bu zeytinlerin içindeki polifenoller sayesinde 500 yıl yaşıyorlar.
Hı hı. <laughs> Evet, öyle de diyebiliriz. Dayanıklılar çünkü.